Efendim bu e, bahsin münasebetiyle Ankara'da bir bahis okumuştuk.
Hı. Hı.
Ne sözler?
Ne?
E, şeyde bir bahis, bir sual o zaman yani iyice şey demedik. O tam buraya münasebetler o yirmi dokuzuncu sözde.
Tamam. Kaçıncı?
Ha, yirmi dokuzuncu yirmi dokuzuncu sözde o şey mukaddimesinde bu nihayet e, yani bu kainatın güzelliği ervahdan temaşa etmeleri.
Ha şu. Evet. Ervah ve melaikenin, ruhanilerin, melaikelerin temaşası.
Evet.
Evet.
Evet. Nerede şey ya? Bir hadis-i şerifte otur. Ehli cennet ruhları berzah aleminde yeşil kuşların cefterine girerler ve cennette gezerler diye işaret ettiği tuyurun hudrun tesmi edilen cennet kuşlarından tut ta sineklere kadar birincisi ervahın teyyareleridir.
Hı.
Onlar bunların içine emrakla girerler, alem-i cismaniyeti seyredip o hayatlar cesetlerdeki göz kulak gibi duygularıyla alem-i cismanideki mucizat-ı fıtratı, fıtratı temaşa ediyorlar.
Evet.
Şimdi demek ki cismani e, cesetlere giriyorlar bu ervahlar, onlarla temaşa ediyorlar bu alemi. Halbuki burada ruhaniler diyor bu kainattaki güzelliği temaşa ediyorlar diye söyleniyor. Acaba burada insan ruhları mı yoksa diğer yani cismani göz kulak olmayınca nasıl?
Şimdi işte onda bir cazibedarlık var ki ehli semavatı seyre seyre cezbedecek bir güzellik var. Birisi güzel yaratılmış olduğundan o kadar güzel ki semavat ehlini o sekeneyi dahi onu gelin seyredin bakın ben ne güzel halk ettim. Ahsene külle şeyin halakahu gör. Evet. Her şeyi güzel olarak, en güzel olarak halk ettim. Her şeyi. Birisi o vaziyette, diğeri de ruh vaziyetine, yani ruhlar cesetten çıktıktan sonra bu cismani hayattan mufarakat etmişler. Fakat bazı ruhları tuyurun, hudrun gibi, cennet kuşları gibi şeylerden ta sineklerden, sineklere kadar bir kısım ervah onlara binerler, izni ilahiyle binerler yahut bindirilirler. Bu, şu alemi onların cesetli cisimleriyle, daha ruhları da var, onların gözleriyle, kulaklarıyla duyarlar, eşitirler.
Yani öldükten sonra da yine şu cismani alemle alakalarını Cenab-ı Hak bir kere bir sinekle gezdirir. Evet, bir kuşla gezdirir. Yahut cennet kuşları şeklinde tuyurun hudru ile işaret olunan şeylerle demek ki bilhassa şüheda ervahını bu şekilde ne yapar? Cenab-ı Hak yine taltif eder.
O ruhlar yani ölü de temas ediyorlar mı abi?
Öldük, öldükten sonra, öldükten sonra da o vaziyette onları burada bizim itikadımız var. Eskiden olur fakat Kur'an onun için nazil olmamıştır. O bu söz başka. Cuma akşamları filan şeyler, ervah gelirler evlerine. Evlerine gelirler. Bakalım bize hediye gönderen var mı? Bu ruhlar. Bir anane halindedir. İşte mübarek gecelerde, cuma akşamlarında Kur'an okumak ne için okunuyor? Hazır değiller. Hizmetten kalmışlar. Rahmete muhtaçlar. Onların ruhlarını sevindirmek var. Olur mu? Sen Allah rızası için sevindirmek için Kur'an'ı vesile ediyorsun. Kur'an'da mesela Yasin-i Şerif'i okuyorsun. Onların ruhlarını hediye ediyorsun. Onlar bulundukları alemde bu hediyeyi anlayacak, duyacak bir vaziyetleri var mı yok mu? İnanmak meselesi. Çünkü insan madem ki idam olmuyor, yani bir külliye münasebeti kesilmiyor, geridekilerle münasebeti var, beni tatmin edecek daha kuvvetli bir söz isterim dersen, daha geçen gün okuduğumuz şurada yakında bir derste Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ümmetinin bütün salavatını bir anda işitir. Bir anda. Kim salavat getirmişse memur melek herkesin salavatını Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o mukaddes ravzasına onu ulaştırır. O da manevi bir his ile kimden bu rahmet duası geldi onu bilir. Bunun gibi ervah da bunları hissederler.
Peki yine hatıra gelir ki bütün o ruhlar acaba müstesnası yok mu? Bütün ruhlar ondan nasibedar olur mu? Eğer imanını kaybetmemişse ondan faydalanır. İmanı kaybetmişse Allah, Allah yardım etsin. Bu gibi yerinde sarf olmayan dualar, iyi temenniler, şimdi hani mevlütlerde falan da birine dua ediyorlar. O duanın ona ne faydası var? O okuyana faydası var. Eğer onu bunu şeyle ben okuyorum ki o da rahmete layık olsun diyorsa zaten halt ediyor aşağıda. O nereden oldu da? O ila cehennem zümara boylanmış. Da onun bundan istifade etmesine imkan yoktur.
Zorba olmuş.
Korbakor. Evet. Şimdi demek ki ruhlara da bir taltif var.
Abi o ruhlar, cennet, ehli cennet ruhları şöyle herhangi canlıların cesedine girmeden de temaşa edemezler mi bu cismani alemi?
Hı. Nasıl olsunlar diyorsun yani.
Yani herhangi cesede girmeden de,
He. Bir cesede girmeden değil.
ha, girmeden de o ruhlar temaşa edemezler mi?
Şimdi burada bizim fazla müdahaleye hakkımız yoktur. Peygamber aleyhissalatü vesselam cennet kuşları şeklinde bir hadisle beyan ediyor. Tuyurun hudrun diye cennet kuşlarına o ervah onlara binerler, fıtratı temaşa ederler. E, fakat demek ki bizden büsbütün alaka kesilmiyor. Münasebet devam ediyor. Daha basit misali var. İnsan sevdiklerinden ölenleri rüyada görüyor mu?
Görüyor. Hemen geliyor.
Demek ki büsbütün kesilmemiş alaka. Eğer o tabir vesile olaydı, yani ebedi idam vaziyeti olaydı, o zaman münasebet büsbütün kesilirdi. Rüyada da göremez. Daha başka türlü misallar da var. Mesela yaralı bir adam yahut ameliyat olmuş, bacağını, kolunu kaybetmiş, gözünü kaybetmiş insan rüya halinde kendisini gözü sağlam, kolu sağlam, bacağı sağlam vaziyetinde görür. İşte Böyle bazı şeyler oluyor. Mesela seneler senesi geçtiği halde hala bizim o zart zurt devri, kusura bakmayın ben böyle biraz patavatsız konuşurum ha.
Çok güzel. Elhamdülillah maşallah.
İşte orada yine hala bize o kumandanlık hissi hüküm sürüyor. Orada da bakıyoruz ki bir kıtaya kumanda ediyoruz. Bir kıtaya kumanda ediyoruz. E kıta değil şimdi nefer geçse, ben orada desem ki ben işte askerdim bir zaman böyleydim sen. Hadi canım sana diyecek. Sen bunamışsın, ihtiyarlamışsın daha. Evet, Allah'ın askeriyiz, o başka. Şimdi bu cennet kuşları meselesiyle münasebetli şuradaki bir şey Ali İmran suresinde ya, Sezbillah ve la tahsebennellezine kutilu fi sebilillahi emvata bel ahya'un inde rabbihim yurzakune ferihine bima atahumullahu min fadlih ve yestebşirune billezine lem yelhaku bihim min halfihim ella havfun aleyhim ve la hum yahzenun yestebşirune bi nimetin minallahi ve fadlin ve ennallaha la yudi'u ecrel müminin. Şimdi şunun şuradaki kısa tefsirindeki şeyine bakalım. Sıdkı niyetle fi sebilillah katlolunanları siz emvat zannetmeyin. Belki onlar Rabları indinde dirilerdir.
Şehit olanlar.
Yani diri yani. Allah Teala fadlı kereminden onlara verdiği şeref ve nimetten ferah ve mesarette olarak cennet meyveleriyle rızıklanırlar. Şimdi öldükten sonra da rızıklanmak var mı? Rızıklanırlar. Ve katlolunmayıp kendilerden sonra kalan ihvanlarına kendilerinin nail oldukları devletlerinde kat'en havf-ı hüzün olmadığını tebşir ve tarif etmek isterler. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet olunuyor ki Hazreti Risalet Fena aleyhisselam sahabeye buyurmuşlar ki ervah-ı şüheda yeşil kuşlar cevherinde cennetin nehirlerine gidip esmar-ı cennetten ek ve zıllı arştan muallek kandillerde karar ederler.
Bu ayet-i kerime delalet eder ki insan heykel-i mahsusu olmayıp belki bizatihi bir cevher-i müdrik ola ki bedenin harabiyle fani olmaya ve onun idrak ve teellüm ve iltizazı ana mütevakkif olmaya. Hak Teâlâ'nın âl-i Firavun hakkında ennâru yu'redûne aleyhâ kavli şerifi o manayı teyit eder. Allah-u Teala'dan ihsan olunan cennet ve nimet ve fadl ile şadumani ve istibşar ederler. Allah-u Teala müminlerin ecrini zayi etmediğini teyekkün ederler. Tamam mı? Ha, bu münasebet. Bu, bu ayeti hatırınızda tutun. Sure-i Ali İmran yüz altmış dokuz, yüz yetmiş, yüz yetmiş birinci ayettir. Sure-i Ali İmran. Şimdi demek ki insanın ruhu devam ediyor. İnsanın ölmesiyle cesedi harap olur ama ruhu faaliyetten kalmaz. İşte Cenab-ı Hak sevdiklerini ervah aleminde de ruh vaziyetine girdikten sonra da yine onlara karşı lütfunu esirgemiyor. Cesetleri harap olduğu halde ruhlarını cennet lezzetiyle mütelezziz ediyor. Ruhlar şad oluyor, ruhlar. Onun için senin benim okuduğumdan ne, ne çıkar demeyelim. Evet, ervaha ikramımız, hediyemiz reddolmaz. Onlar o ervah bulundukları alemlerde onun ondan mütelezziz olurlar, ferah duyarlar. Belki bize bulundukları cismin lisanını tercüman ittihaz ederek bize duada da bulunurlar. Ben bugün elime hiçbir kitap almadan geldim. Bunları teyit edecek Ebu Eyyub Ensari Hazretleri'nin bir rivayeti de var. Fakat şimdi yanımda yok. Olmayan şeyi de ezbere konuşmak işime gelmiyor. Buyur bakalım.
Hocam, yalnız bize şimdi şöyle soral, amenna.
Buyur.
Talebelerden şöyle sorarlarsa bize şimdi. Bu cennet lezzetleri cismani olduğuna göre ruhların da böyle sırf ruhani olarak o zaman hakikaten suyun huzurun olsa bu güzel.
Ha.
E, sırf ruh, o zaman nasıl tegattü edebilirler?
Onu da şey var. yirmi sekizinci sözü biliyorsunuz.
Evet.
Orada geçer. Ve fîhâ mâ teştehîhil enfüsü ve telezzül a'yun.
Bak şeyden bahsederken orada Rüyet-i Cemalullah'ta öyle bir kuvvet var ki Rüyet-i Cemalullah Allah cümlemize müyesser etsin. Ona, ona muvaffak olduktan sonra cennet saraylarındaki hanımlarını zorlukla tanıyacaklar diyor. Cennet saraylarındaki hanımlarına, hani rüyet-i cemaldan geliyorlar. Allah'ın cemali bakemalini müşahede buyurdu. Ondan sonra gelince demek öyle bir değişiklik oluyor. Sonra da cennettekileri, cennetteki güzellikleri tarif ederken diyor ki cennet hatunları, hurileri Cenab-ı Hak o kadar güzellik vermekle beraber yetmiş kat cennet libası giydirdiği halde o vaziyette kemiklerin içinde iyilikleri görünecek vaziyette de gösterir. Ha, yirmi sekizinci söz burada. Başım. Demek ki cisim lazım. Cisim lazım. Bir misal daha var. Yine üstadımızındır. Şimdi cennet ehli kaç yaşında olacak? otuz üç yaşında. Mükellefiyet çağına girmemiş bir Müslüman yavrusu. Eğer kendisi daha teklife tabi olmadan iman ve İslam yolunda bulunursa Cenab-ı Hak daha kendisine teklif edilmemiş, ibadet, taat teklifi yok. O da o vaziyette ölüyor. Cenab-ı Hak ona mükafatı var. Daha benim emrim, benim mükellefiyetim sana gelmeden sen madem ki benim emrime itaat ettin, daha o çağa gelmediğin halde ben de seni cennet ehlinin yaşında haşredeceğim diyerek ona onu da otuz üç yaşında haşreder. Mesela on yaşında, dokuz yaşında bir erkek çocuk. Ama o çocukluk, çocukluk haliyle beraber muntazam namaz kılar, oruç tutar. Halince, yani elinden gelen ibadeti yapar. Cenab-ı Hak buna mükafat olarak cennetin bütün hüzuzatından tam bir recül gibi istifade etsin diye onu da otuz üç yaşında haşredecek, cennete öyle koyacak. Yaşı on on bir.
Teklif çağına girmeden ölmüş. Ama teklif çağına girmeden girmiş gibi de amel etmiş. Buna cennetin bütün, yani ruhani değil yalnız. Cennetin zevki ruhani değil. Fakat İmam-ı Gazali Hazretleri'nin dediği gibi de var. Neşe-i ula'ya benzemiyor. Onun farkı, kafirin dişi ne kadar olacak? Bir hadisin şeysinde. Ühüd dağı kadar bir dişi. Çünkü cehennem azabı iyice canına sinsin. Heh. Ya. Cehennem azabı. İşte insanları da öyle lezzetlendirecek ki, öyle zevk aldıracak ki hem cismani hem ruhani. Şimdi burada yani bizim acaba hissettiğimiz bir ruhani lezzet meselesine böyle bir, bir misal getirebilir miyiz? İşte şu devam ettiğimiz şu mübarek dersler ki menba-ı Kur'an'dır. Eğer uyanık bulunursak. Buradaki lezzet bir nevi cennete acile lezzetini verir. Çünkü tarif edilmez. Efendim bugünkü dersin çok hararetliydi, çok tesirliydi. E bu maddi ölçülerle söylenemez. Yani edebiyat hocası bu işin içinden çıkamaz. Ya kim çıkar? Tadan çıkabilir ama o da başkasına anlatamaz. Onun için İspartalıların medarı kelamları vardır. Menlem yazık, menlem yezük bilmez yazık derler. Evet. Menlem yazık bilmez yazık. Bize derler ki tatmayan bilmez. Arabisi de öyle. Menlem yazık lem yar. Tatmayan bilmez. E, bildiği, tattığı ifade edemez. Şimdi sen bir gece gayet güzel bir rüya görsen, iyi de hafızanda tuttun. Fakat orada gördüğün o harareti, o zevki, uyanık halini yanında senin gibi anlayışı kuvvetli bir kardeşine aynı ton ile, aynı letafetiyle nakledebilir misin? Mümkün mü? Senin gördüğün rüya başka, anlattığın zatın vaziyeti başka.
Başına gelen bilir, tadan bilir. Öyle değil mi Hacı Nuri? Sen başını salla. Allah boş döndürmez inşallah. Sahibi olma, düşürmeyesin. Buyur. Tamam mı? Kapandı mı? Bitti. Peki. Buyur. Başka var mı?
Evet.
Ben sizin şeyinizi düşünüyorum. Eğer gitmek kararınız varsa ve yolculuk olursa mani olmayalım.
Estağfurullah ya. Ben ders devam, ders devam.
Hı. Buyur.